Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber CapCut Pro'yu ücretsiz nasıl kullanırsınız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu dediğim şeyi yapabilmeniz için öncelikle programınız olması lazım. Video kaydedici, ekran kaydedici bir programınızın olması lazım. Ben şu an OBS Studio'yu kullanıyorum. OBS Studio'da gerçekten iyi iş görüyor bunu yapabilmem için. Dilerseniz siz farklı farklı uygulamalar kullanabilirsiniz ama bu dediğim şeyi yapabilmeniz için de illaki bir kayıt programı lazım sizlere. Şimdi dilerseniz nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Öncesinde bir oyun kaydı yapacağım. Ondan sonra o oyun üzerinden efektleri veyahut da ücretli programları nasıl eklediğimi onları size göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Evet, başlayalım oyunumuza bakalım arkadaşlar. Şöyle bir sesi biraz kısalım. Kim vuruyor ya? Nereden vuruyorlar ya? Uçaktan ateş ediyor herhalde. Bizi vurdular. Gözümüzün yaşına bakmadılar vallahi. Tank var herhalde ha. Şurada bir yerde düşman var. Biraz tepkimiz yavaş kalıyor ama olsun. Düşman yok herhalde şu an. Evet. Şu an burayı aldık. Yolumuza devam edelim.
Of, kilimizi aldık arkadaşlar. Siftah bizden. Bereket Allah'tan. Şu tepelere bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Kimse var mı? Yavaştan şöyle geçelim. Bizim arkadaş orayı temizledi. Buralarda kimse var mı? Burada. Hemen önden gitti reis. Şimdi arkadaşlar buraya kadar izlemiş olduğunuz yer tamamen CapCut üzerinden yaptım ve Pro özelliklerini elimden geldiği kadar kullanmaya çalıştım. Altyazılar işte ücretli Pro versiyonuna giriyor. Şimdi ben buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi dışa aktarılmıyor. Dışa aktarmam için benden CapCut Pro'ya kaydolmamı istiyor. Ama ben az önce gösterdiğim gibi OBS üzerinden tam ekran yaparak ekran kaydı aldım. Bu sayede de Pro versiyonuna geçmekten kurtuldum. Yani şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Tamamen işte Pro versiyonları var. Arada işte bu geçiş efektleri falan olsun.
Evet.
Bunlar Pro versiyonu arkadaşlar. Altyazı da aynı şekilde Pro versiyonu. Ben elimden geldiği kadar uzun tutmayarak sizlere bu Pro versiyonunu nasıl bedavaya kullanmaya çalışmayı gösterdim. Tamamen şeydir, yasal olarak görüyorum. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olur. Bunun gibi işte hayat hileleri serisi gelmeye devam edecek. Bir sonraki video Android telefonlarda bütün reklamları, uygulama içi olsun, YouTube reklamları olsun, bunları nasıl şey yaparız, engelleriz. Onun üzerine olur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.